Herkese selam.
Herkese selam, ben Neslihan.
Ben Damla.
Biz Suplways kanalımıza hoş geldiniz.
Biz Suplways kanalımıza geldiniz.
Şimdi önceki videoda biz okula indik, orada video bitti.
Evet.
<laughs> Zaten halimiz kalmamıştı ve o dakikadan sonra da bir şey yapmadık. Damla yurduna yerleşti, ben kalacağım yere gittim, o gün orada bitti.
Evet, o gün orada bitirdik. Ertesi gün uyandık, hazırlandık ve kayıt işlemleri için okulda buluştuk.
Aynen öyle oldu. O iki gün süren kayıtlar o gün başladı.
Evet.
Bu videoda onun videosu. Okul kayıt, etrafı tanıma, okulu gezme gibi böyle ufak bir okul gezmesi. Çünkü aslında okulu gezmedik. Biz okulun içinde kayıt işlemleri için koşturuyorduk.
Evet. Yani oradan oraya gönderdiler, oradan oraya ilk günün sonuçta. Ve bilmediğimiz için arıyoruz.
Evet.
Okul da hani büyük yani.
Bulamıyorum. Evet.
Çok şeydi, yorucuydu ama okulu gezmiştik o gün, her yerini gördük.
Evet.
Girmediğimiz yer kalmamıştı galiba.
<laughs> Kütüphanenin önünden beş kere geçiyoruz ama biz hala kütüphaneyi arıyoruz falan, öyle bir video.
Evet. Evet. Öyle kayıt işlemlerini bitirdik. Kayıt işlemleri bittikten sonra da okul yolunu, sahili falan gezdik. Öyle orada bitirdik oraları.
<laughs> Oraları bir tanıdık, bir gezdik sahili falan.
Aynen.
İşte orada bitirdik videoyu. Biz normalde bu videoyu e, havaalanı vlogla birleştirmiştik. Yani birlikte atarız diye düşünmüştük ama çok uzun olur diye o videoyu ayrı, bu videoyu ayrı yaptık. O yüzden o videonun sonu, <laughs> bu videonun da başı yok. <laughs> Biz şimdi şu an Türkiye'deyiz aslında. Türkiye'ye geri geldik. E işte o videonun üstünden dört ay geçti. <laughs> Bu videodan sonra da o dört aylık süreç gelecek.
Evet.
O, o çok güzel bir video. Deneyimlerimizi falan anlattığımız bir video. Yaşadıklarımızı, o dört ay içerisinde ne yaptık onları söylediğimiz, aslında alışma sürecini atlattığımız ve onu anlattığımız bir video. Bu videodan sonra o gelecek.
Aynen öyle. Önce bir okula kayıt olalım. Ondan sonra dört aylık sürecimizi görürsünüz. Asıl okulu tanıttığımız video da yıl sonunda gelecek. Onu daha çekmedik.
Evet, onu çekmedik. İyice bir okula alışalım edelim dedik.
Evet.
Şimdi ikinci dönem okula gidiyoruz. Her şeyimizi zaten oturttuk. Şimdi tekrar bir gidelim, bir adapte olalım oraya tekrar. Ondan sonra planlarız onu. Onu da şey yapmadık hani.
Evet. Yani güzel böyle detaylı bir video çıkarmak istiyoruz.
Evet.
O yüzden birazcık daha zaman var ona. Düşünüyoruz.
Evet, biraz da var.
Onu, onu planlayacağız gittikten sonra.
Böyle yıl sonu gibi gelir ki oraya gelmek isteyenler de izleyip fikir sahibi olsun.
Hı hı. Evet.
Öyle. Şimdi videoya geçelim.
Şimdi videoya geçelim.
Evet. Şimdi biz okula geldik. Bir gece geçirdik. Uf, çok sıcak. Of, Kıbrıs çok sıcakmış. Ki biz şeyden, İzmir'den geldik yani. Benim gözlerim hala kapanıyor, çok açamıyorum. Uykum var biraz. Yorgunum hala.
Şimdi benim yurda gidiyor.
Aynen, oradan belgelerini alacak. Ondan sonra kayıt falan yaptıracağız.
Öyle.
Nasıl yurdun, beğendin mi?
Yani beğendim, birazcık dört kişilik olması fazla. Çünkü o da çok küçük yani. Ama şey, hani güzeldi manzarası falan, deniz falan var yani.
Hmm, bakın şimdi.
Bugün işte okul kaydımızı yaptıracağız. Ondan sonra bir iki daha işimiz var. Çanta falan alacağız. Eksik gedik bir şeyler var, onları alacağız.
Hı hı.
Öyle.
Başladı yani Kıbrıs şeyimiz.
Damla'nın yurdu da burası. Sen yukarı çıkınca da kendini çekersin, ben aşağıda çekerim.
Bakalım. Çekelim.
Yukarı çıkınca bir odanı çek bakalım sen de. Şöyle arkadaşlara göster.
Çekelim çekelim. Girişimi yaptım. Şimdi odama doğru çıkıyoruz. Dördüncü katta okul kayıt için e, evraklarımı alacağım. Bakalım. Odamdaki arkadaşım yoksa gösteririm odamda.
Şimdi ben dışarıdayım. Yurdun kapısını orada bekliyorum. Damla da belgelerini alıp gelecek. Bekliyorum ama çok güzel bir yer bakın. Burası esiyormuş ha. Gözlerimi açamıyorum. Uykum yok aslında da gözlerimi açamıyorum. Uykum da olabilir biraz.
Odamda arkadaşım var. Tam çekemedim. Şimdi aldım şeylerimi aşağı iniyorum. Okey. Ben Neslihan'ı arıyorum. Dışarı çıkmış telefonla konuşuyor. Neslihan.
Ay el kolum kaldıracak halim yok.
Evet.
Çok sıcak ya of.
Vallahi aşırı sıcak yani bu. Bu ne bu? Bu İzmir'in en sıcak günleri gibi burası şu an.
Zamanı. Evet. Evet aynen öyle. İzmir'in en sıcak günlerindeyiz şu an. Güneş bayağı yakıyor.
Evet.
Ee, spor.
Salonu.
Ay, hiç... Sen biliyor musun?
Evet.
Evet, şu hemen aşağı gidin. Böyle dönün buradan. İleriden. Göreceksiniz oradaki büyük bina.
Peki sizi yönlendirmediler bu tarafa.
Yok. Biz İzmir'den geldik.
Ay ne güzel, çok seviyorum.
Sen?
Hatay.
Ha, benim de yurtta oda arkadaşım Hataylı.
Öyle mi? Hataylıyım.
Hı hı.
Geçmiş olsun bu arada.
Aynen, geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Dönün bu yeşilliklerin oldu bitince bu yani ilerisinde.
Teşekkür ederim. Başka da yere gitmedik ha. O- oraya kadar gittik, buraya kadar geldik. O kadar. Okulun geri kalan <laughs> kısmı yok.
Çok sıcak bir de abi. İnsan beceriyor.
Evet, bayağı sıcak. Ne yapacak? Ne yapacak?
Yapacak bir şey.
Hadi gidelim.
Sınav yarın ya.
Bizim iletişim fakültesi de miydi?
Hı hı. Mimarlık ve İletişim Fakültesi diyor.
Aa, hakikaten yarın sınav var lan.
Onu da bilmiyoruz vallahi ne yapacağız.
Evet, hiç bilmiyorum. Telefonda hiç bakmıyorum çekerken. Yani böyle şöyle falan duruyor olabilir. Kafamızın...
Etrafa bakıyoruz genelde.
He, gideceğimiz yere bakıyoruz da. <laughs> Kafamızın yarısı gözüküyor, yarısı gözükmüyor olabilir yani. Bir de kolum ağrıdı.
Biz bu duraklarda indik değil mi?
Ha.
Şurası da orta kafe. Şu binanın olduğu yer. Şimdi biz kayıt için nereye gideceğiz ama? Şuradan gidelim gel.
Buranın şey kayıt şeyinde.
Geldik evet. Evet. Şimdi kayıt için gittik biz. Öğle arasına girmişler. Bir de gelin dediler. Ondan sonra biz de alışverişe çıktık. Yarın sınavımız var hazırlık için. Sınav için kurşun kalem istiyorlarmış işte. Kurşun kalem aldık. İşte birazcık çarşıyı dolaştık hem görmüş olduk. Şimdi geldik kafeye birazcık oturduk. Dinlendik. Yorulmuştuk. Çünkü hava çok sıcak. Buranın güneşi çok yakıyor.
Bayağı çok yakıyor.
Evet, Damla <laughs> helak oldu.
Ben bu kadar sıcaktan etkilendiğimi görmemiştim hayatımda.
Hasta olmasına rağmen çok fazla yanıyor yani. Öyle. Çok sıcak olduğu için birazcık oturduk. Şimdi gidiyoruz. Kayıt için bir iki belge çıkarttıracağız. Fotokopi. Ondan sonra kaydımızı yaptıracağız. Bir de sınava hukuk fakültesine girecekmişiz. Bir de oraya bakacağız, o neredeymiş. Sonra gün biter. Bir de ben akşam belki gittiğim yerin çarşısından çanta bakarım. Buradan baktık bulamadık. Bunun çarşısını da pek anlamadık zaten.
Hiç çarşı gibi değil burası ya.
Yani böyle sokak böyle gidiyor uzun uzun aşağı doğru. Böyle bir iki dükkan var. Sonra yol. Sonra bir iki dükkan daha var. Sonra bir daha yol. Başka yerler de vardır bu arada. Buranın arka tarafı da var çünkü. Ben yolda gelirken görmüştüm. Arabayla gelirken. Yani arka taraflarda da vardır bir şey de daha şey yapamadık yani. Anca bu kadarını görebildik şimdilik.
Bir de çok sıcak.
Evet çok sıcak.
Güneş çarpacak diyorum. Öyle ki sıcak.
Ha.
Hava değişimi. Zaten hastayım. Hava değişimi yüzünden de hastalığım uzasın istemiyorum.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Ses, sesime bak.
Ben sana biraz sonra bir propolis veririm, görürsün. <laughs> Neyi? Ha alayım. Tut. Her zaman kapakları toplarım. Bana sorar kapaklarını alıyor musun diye. Böyle bir alışkanlık. Evet, hazırım. Oo, oo, güneşe çıktık gene. Kendimi vampirlerle vampirlerle empati yapıyorum şu an.
Topyalık güneşi. Vallahi billahi ya.
<laughs> Neredesin? Neredesin hanım? Buradasın. İyisin? İyisin?
İyiyim.
<laughs> İyi. Ha şurası. Burada da sıra var ya. Fotokopi sırası. Sonra şuradan kayıt yaptıracağız. Akba. Bu da dolmuş gibi bir şey. Şeye benziyor Hindistan'daki tuk tuk. Neydi bu Afrika'dakilerin? Tak tak mı tuk tuk mu?
Tabii ya.
Ona benziyor.
Gel geçelim.
Şunu çıkaralım da görüşürüz.
Hello. Biz şimdi kayıt işlemlerini yaptık. Spor salonuna gelmemiz gerekiyormuş bilgi almak için.
Spor salonu.
Ay.
Peki sizi yönlendirmediler mi?
Ondan sonra bir de kütüphaneye gidip öğrenci kartımızı alacağız. Damla şimdi elindekileri bırakmak için yurda gitti, geliyor. Ondan sonra dediklerimizi yapacağız. Sonra da bitiyor işimiz. Parıl parılım. Sıcaktan. Ama burası çok güzelmiş. Spor salonunun olduğu yer. Burası işte tesisi. Burası da böyle. Damla'nın yurdu da burası. Ha, geldi. Bizimki. Bitmedi form doldurmak. Tam dinleyeceğiz şimdi, geliyoruz. Evet, kütüphanenin yerine bak arkadan.
Şey alacağız.
Su alalım, kütüphaneye gidelim. Sonra işimiz, ha bir de şey gideceğiz hukuk fakültesine. Ondan sonra işimiz bitiyor. Baksana şurada. Böyle bir yer. Şurada Damla.
Okul güzel. Okul güzel de işte.
Evet.
Tek senin de burada.
Çıkar inşallah ya, bakalım.
Ondan sonra alışmamız daha rahat olacak.
Oy, yoruldum. Evet evet.
İlk de dün kaldım.
Hı.
Ama yani beraber geldiğimiz için ayrılınca böyle bir kalpler kırıldı.
Evet.
Üzüldük. İnşallah güleceğiz yakında.
<laughs>
Dualarımız o yönde.
Ay.
Valla kim var kim yok dua ediyor işte. Bakalım.
Aynen.
Allah bakıyoruz.
Daha yolda gördüğümüz kadın bile dua edeceğim senin için dedi.
He. Kim bilir kaç kişi var senin gibi.
Aynen ya.
Senden daha şeyleri de vardı. otuz beşten fazla.
Yani ben otuz dört bu arada, otuz beş değil artık.
otuz beş olarak şey yapacağım. Ya bütün dolaplara bir şey koymuşlar, tamam mı?
Hı.
Bütün bak bir numaralı dolapta bir altta bir tane bir şey var.
Kendi dolabı,
Ben onu şey yapacağım. Diğer tarafa kaydıracağım.
kendine ait olmayan dolabı niye kullandık ki mesela yani? Bayağı güneş var ama mesela bu güneş öğlenki kadar yakmıyor. Rahatsız etmiyor o kadar. Öğlenki neydi öyle? Yandık ya, kavrulduk.
Yarın ne yapacağız?
Yarın sınava gireceğiz.
Hayalim.
Hayali.
Şimdi ben buraya geliyorum.
<laughs>
Bir hemen böyle hızlandırılmış şey alacağım, ders alacağım. Ee, atanacağım savcılığa çıkacağım, tamam mı?
Tamam. Hadi git.
Sen bekle beni.
Tam burada oturuyorum ben. Yarım saate alırsın herhalde savcılığı.
Kapalıymış kanka.
Tüh ya, kapalıymış. Neyse yarın alırsın.
Terası vardı buranın, terası.
Evet var. Terası var. Çok güzelmiş baksana ama.
Ne şey yap.
Ha, burada orman gibi ya. Bu ne böyle? Şuradan girek mi? Bura nereymiş ya böyle?
Damla Hanım.
on ikide şurada.
Evet. Evet.
Şu hukuk fakültesine gittik.
Şurası ormanlık işte. Buradan gitmemiz lazım. Bu orman bu ormansa, bu yolda bu yolsa. Şu bina on dört olması lazım. Şu bina.
O şey
on üç de onun yanında, on iki de karşısında olması lazım.
ne zaman öğreniriz tamamen bu şeyi?
Bir aya. Ama ama <laughs> ama sadece işte şey ihtiyacımız olduğunda değil, gerçekten gezersek öğreniriz.
Lefke Avrupa Üniversitesi yerleşkesini.
Merdivenden ineceğim.
Ben
Ben oradan atlamak istemedim işte.
Aa, burası cami.
Ama
Aa, bak burası Lefke Avrupa Üniversitesi cami diyor.
evet.
Camisi niye değil?
Cami.
Burayı da mı aksanlı yapmış?
<laughs> Yok.
Böyle bir konuştum cami.
Cami. Halledeceğiz.
Bak içine.
Ha güzelmiş ha. Kız.
Şu ne?
Dur nereden göstereceğim.
Minarecik mi?
<laughs>
Ay inşallah. <laughs> Şey.
Tövbe yarabbim ya. Minarecik. Damlacık. Damlacık Hanım.
Bunlar falan mı? Şu arkadakiler mi acaba şey?
İşte onlar yurt işte onlar.
Yalnız senin diğer blokçusu arasında var ha. Kardeşi işte burada mıymış bilmiyorum neredeyse. Var diyor bayağı arasında diyor. Onun yanındaymış tek kalmasın diye.
Bayağı diyor da sanki aralara caddeler, sokaklar.
Eh, e, yine ben yoruluyorum vallahi aşağı inene çık in çık.
Belki belki şehirler girmişti.
Sonra aramıza şehirler, ülkeler, belki dünyalar girecek.
Ne diyorsun ya, anlamıyorum seni.
Onu atarım sana. Biz biraz yanlış geldik ama. Kütüphane.
Bülent Ecevit Yurt mu müdürlüğüymüş burası.
Müdürlüğü. Ha, buraya erkek yurdu değil mi? Bülent Ecevit.
He.
Tam işte cami on bir.
Nasıl caminin?
Kütüphane on ikiymiş. Caminin oradan geldik de yanlış yerden gelmişiz yani.
Biz camiden aşağıya inmedik mi?
Köşesinden indik. İşte caminin oraya gidelim. Oradan devam ederek. Ha, burası C blok.
Evet burası daha iyiymiş ha. Var mı buranın şeyi deniz manzarası? Dağ manzarası.
Balkonlu bak bura hep.
Oranın balkonlu bizim balkonla şey her katta yok.
Ha, burada balkonlu. Ha, bu yoldan dümdüz indiğimizde ulaşıyoruz. Buradan aşağı. E, yine aynı yere çıkıyor. Biz buradan aşağı indik zaten. Tam doğru gelmişiz normalde.
Yani
Şu değil mi? Şu mu o zaman? Bu binadır.
bir bilsem hangi bina?
Şu binadır işte. Biz böyle kaptırdık gittik.
Şöyle
Şu binadır belki, bakmadık yani. Aa, library dedi. Library dedi, duydum.
Ha?
Orası için dedi herhalde. Belki geziyorlardır. Yok mu bir Türk? Sorak. Konferans gibi bir şey var.
Gel ya.
Allah büyüktür. Çıkar.
Aynen.
Çıkar çıkar.
Aynen. Bulamadık. Nedir? Burası arkasıdır yani, önünde yazıyordur. Belki de. Okulu bilip de bu videoyu izleyen varsa gülüyordur bize, belki önünden geçmişizdir bile.
Sanki herkes öyle ilk geldiğinde.
<laughs> Şey diyor ekran başında, sağa dönsenize. Dönün şuraya. Önünden geçtiler ya. Allah'ım yarabbim.
Öğreneceğiz.
Buralara ilk defa geliyoruz. Ne neler ne buralar?
Çıldıracağım ya. Of, neredeyiz biz ya?
<laughs>
Şu ambulans alın beni.
İmdat. Demiş ki buraya.
Bomboş bir yer. Bu ne?
Kapı diğer taraftan da var.
Pardon.
<laughs> Kızlar bakar mısınız?
Bir şey sorabilir miyiz? Kütüphane nerede?
Kütüphane ne tarafta?
Vitamin kafe var zaten.
Vitamin kafe var. Onun hemen yanında.
Dümdüz çıkınca karşınızda kalacak.
Tamam.
Tamam. Çok teşekkürler.
Tamam, sağ olun. Bir tane bak.
Şuradan.
Aha, library yazıyor işte. Gördüm.
Ha evet. Şu an gördüm.
Gördüm işte. <laughs> Şimdi gördüm.
Biz acaba neredeydik?
Allah Allah'a şükür.
Ama Neslihan.
Ne?
Biz şuradan şey yapmadık mı?
Ne yapmadık mı?
Şuradan.
Nereden?
Geçmedik mi, şurada oturuyorlar ya. Kafe işte, oradan geçtik biz. Hemen burada.
E şuraya gördük işte.
Hemen buradaymış ya.
Hey.
Neyse öğrendik, tamam, buralardan geleceğiz.
<laughs> Tamam burası işte, tamam.
Yok.
Tamam işte. <laughs>
Neslihan.
Ne?
Biz şurayı da gördük.
<laughs> Nereye? <laughs> Ben sana dedim buranın arkasıdır diye. Bizi soktum diğer tarafa. Ay.
Evet, millet oradan gitmedik ama.
Burayı çekmedik, içeri kısmı çektik.
Hayır, yukarıda şeyler vardı.
Buraya daha yeni geldik. Ha?
Yine oradalar.
Tamam işte karşıdan gördük diyorum. Konferans gibi bir şey var.
Gel ya.
<laughs> Biz bir içinden geçmişiz bu arada.
Bence kapandı.
Olabilir. Biz bulana kadar kapanmış olabilir gerçekten. Pazartesi cuma arası beşte kapanıyormuş. Tipe bak.
Şimdi bizim
Bayraklara bak. En başta Kıbrıs, yanında Türk bayrağımız var. Bura Mimarlık Fakültesi. Şu an ortalık harika bu arada. Hava çok güzel şu an. Hep böyle olsa.
Evet, bak, baksana denize. İnşallah.
Hakikaten de çok güzel duruyor ya. Ya.
<laughs> Aslında videoyu tamamıyla böyle tutmam lazım da kolum çok ağrıyor. Tripod lazım. Böyle bütün gün böyle tutsam kolumu ameliyatla almaları <laughs> lazım. Tutuyorum. Bu yol da çok güzel ya.
Yol güzel de gelip gitmesi yorucu, ben yoruluyorum.
Ay dur.
İşte ondan diyorum zayıflarım diye ben burada. <laughs> Ben yemeği yedikten sonra burada zaten yürü şey ya. Tamam yani. Hiç de sevmem ha.
Oo gelsene gel gel.
Ya bunu bunu mu şey yapacağım?
Önüne arkana.
Şey, şeyciler gibi.
Yazlıkçılar.
Hmm. Çok güzel.
Selam. <laughs> Ben en son Damla'yı yurduna doğru bırakıyordum. Dün değil önceki gün. Yani okulun ikinci günüydü. Dün de üçüncü günüydü.
Hı hı.
Dün bir şey çekemedik. Sabahtan sınava girdik. Sınavdan sonra da öğrenci kartını çıkarttık. Ondan sonra işte kütüphaneden bilgi aldık. İşte kütüphaneden çıktık. Birazcık yürüdük, vakit geçirdik.
Aynen. Sonra ben eee rahatsızdım hala, geçmedi gripim. Geçmediği için şey gittim yurda dinlenmeye. Orada ayrıldık Neslihan'la.
Aynen orada ayrıldık.
Ben gittim işte eve. Birazcık dinlendim.
Saat kaçtı? Altı mıydı neydi? Gittim yemek yedim. Sonra geri odama geldim. Geri yattım. Öyleydi yani.
Hmm, dinlendin.
Öyle bir gündü.
Bugün biraz daha iyisin inşallah.
İyiyim. Bugün daha iyiyim. Dün kötüydüm ama.
İyileşeceksin. Az kaldı.
O on günü geçti. on günü. on gündür hastayım.
İyileşirsin, iyileşirsin.
Neslihan bana propolis verdi.
Hmm.
O propolis etki etmiştir diye düşünüyorum.
Hmm. Bugün de vereceğim. İçersin, yarına turp gibisin <laughs> maşallah.
Birazcık tadı kötüydü ama içtik.
Yapacak bir şey yok.
Yaptık bir şeyler.
İşte dün, dünümüz bir sınava girdik. Bir öğrenci kartlarımızı aldık.
Evet.
Göstereyim öğrenci kartı. Ya işte böyle.
Şu yani.
Hı hı. Tipim. Damla'nınki de gözünün üstünde.
Benim tam şöyle gözümü çizmiş yani.
Sansür.
Evet.
Şöyle bir şey işte. Aldık öğrenci kartlarımızı. Biraz da bilgilendik. Bize internet sitesine girişi anlattılar. Ondan sonra bir tane internet sitesi varmış işte, derslerin kredisini, işte ders programını vesaire gösteriyormuş. Onu anlattılar. İşte bu okul kaydının son aşamasıydı. Onu da dün bitirdik. Üçüncü günümüz öyle geçti. Sabah sınav, akşam da o kısım. Ondan sonra da dağıldık. Bir şey olmadı. Okulumuzun ilk üç günü böyleydi.
Aynen. Böyleydi.
Aynen.
Bugün dördüncü günümüz.
Evet, bugün dördüncü günümüz. Bugün öyle buluştuk, geziyoruz. Zaten hafta sonu şu an.
Evet.
Öyle, ilk üç günümüz <laughs> öyleydi. Videomuz.
Buraya kadardı.
Videoyu beğendiyseniz like atabilir.
Kanalı beğendiyseniz abone olabilir.
Bizi desteklemek için videoyu ve kanalı başkalarıyla paylaşabilir.
Fikir ve görüşlerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz.
Bir dahaki videoda kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.